Bilim insanları denge ile ilgili çarpıcı bir araştırmaya imza attı. Adı tek ayak testi. Uygulama çok basit. on saniye boyunca tek ayağınızın üzerinde dengede durabiliyorsanız sorun yok. Ama yapamıyorsanız bir kontrole gitmenizde fayda var. Zira hastalık riski taşıyor olabilirsiniz.
Bir, iki,
iki, üç.
Denge demek beyincik demek.
Derin bir nefes aldınız.
Evet, aldık.
on saniye tek ayak üzerinde durabilir misiniz?
Durabilirim.
Başlıyoruz.
Yok, duramam. Dengede duramadım. Neden bilmem.
Kimi bastonunu kullandı, şike yaptı. Bak böyle on saniye durabilir misin?
Bir deneyeyim istersen.
Bastondan güç mü aldınız?
Bastondan güç alırım tabii.
Kimi ise hiç titremedi bile, o kadar kolay dengede kaldı. Hazır mısınız? Hazırım. Kronometremiz de hazır ve işte test başladı. on saniye bitti. Şeker?
Yok.
Tansiyon?
Yok. Biraz öbür taraftan ayaklarım titredi ama.
Adı ayak testi. on saniye boyunca dengede tek ayak üzerinde durmanız gerekiyor. Hepsiyle durabilir misin?
on saniye durarım.
üç, dört, beş. Bilim insanları elli bir ila yetmiş beş yaş arasında bir araştırma yaptı. Sonuçta tek ayak üzerinde duramayanların duranlara göre hastalık riskinin iki kat daha fazla olduğu ortaya çıktı.
Beynimizde bir dengesizlik varsa vücudumuza bir dengesizlik olarak yansıyor.
Tansiyon var. Tansiyonum çok yüksek.
Yaş kaç?
seksen sekiz.
Yediğimiz içtiğimiz gıdalardan dolayı hepsi sahte, sağlığımızla oynanıyor. Hiç insanların sağlığı kalmamış.
Denge bizim en önemli nörolojik muayenelerimizden birisi.
Ama yürüyüş devam.